Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol'un başrollerini paylaştığı dizinin bu hafta ekrana gelecek olan yeni bölümüne Kırmızı Oda dizisinde canlandırdığı delikanlı Sadi karakteriyle milyonların sevgisini kazanan Erkan Petekkaya konuk oluyor.
Samurai sword on my back.
Delikanlı Sadi dizide Ali Rıza'nın geçmişten güvendiği bir dostu olarak ona yardım etmek için geliyor.
Don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.